Teşekkürler. Evet, kek, kurabiye gibi yiyecekler hazırlarken hamurun tadına bakıyorsanız ya da çocuğunuza daha sağlıklı diyerek oynaması için gerçek hamur veriyorsanız bu haberi dikkatle izlemelisiniz. Araştırmaya göre bu alışkanlık büyük tehdit barındırıyor.
Tehlikeli bakterileri içinde barındırıyor, ciddi hastalıklara davetiye çıkartabiliyor.
Kusma, ishal, ateşin yanı sıra daha farklı hastalıklara da sebep verebilir.
Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi Gıda Güvenliği ve Uygulamalı Beslenme Merkezi'nin yaptığı araştırmaya göre iki bin on altı ve iki bin on dokuzda Amerika'daki E. coli salgınının ham unla bağlantısı bulunuyor. seksenden fazla kişiye un yiyerek veya dokunarak virüs bulaştı.
Salmonella ya da işte E. coli gibi bahsettiğimiz bakteriler yenildiği zaman e, vücutta işte e, kusma, bulantı, ishal gibi tepkilere neden olabiliyor.
Çiğ hamur yemeyin uyarılarının asıl sebebinin de yumurtadan kaynaklandığı düşünülüyor. Ancak asıl tehlike masum bildiğimiz un.
Genelde bu çiğ hamurun içeriğindeki işte riskli besinin çiğ yumurta kaynaklı olduğu düşünülür. Evet, çiğ yumurtanın da yine e, katkısı var bu risk anlamında ama özellikle e, un çok göz ardı ediliyor. O unun hazırlanış, tarladan ortaya çıkış aşamalarında e, kontaminasyon ve işte e, bakteri oluşumu e, gerçekleşebiliyor. Bu unun hazırlık aşamalarında aslında o bakteriler e, ölmüş olmuyor.
Amerika'da bin kırk beş un kullanıcısıyla yapılan bir ankette katılımcıların yüzde seksen beşinin undaki tehlikeden habersiz olduğu tespit edildi. Unu hamur işlerinde kullananların yüzde altmış altısı ise çiğ hamuru yediklerini söyledi.
Çocuğun eline verip işte o da e, oynasın o hamurla gibi düşüncelerle birlikte aslında bir risk ortamı oluşturmuş oluyoruz. Çünkü e, çiğ hamurun içerisindeki un aslında e, hastalık yapıcı bakteriler açısından e, risk oluşturuyor. İçerisinde salmonella, E. coli ya da listeria gibi e, hastalık yapıcı bakteriler bulunabiliyor.
Kursiyer olarak konuşmak isteyen var mı arkadaşlar?